Sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Almanya'nın güneyinde, Bodensee yani Konstanz Gölü kıyısında yer alan ve güzelliğiyle herkesi büyüleyen Konstanz şehrine doğru araba ile keyifli bir yolculuğa çıkıyoruz. Hem seyahat ederken şehrin manzaralarını izleyecek, hem de bu şehri tarihiyle, kültürüyle ve turizmdeki yeriyle daha yakından tanıyacağız. Hazırsanız kemerlerinizi bağlayın, yolculuğumuza başlayalım. Arabanın camından dışarı baktığımızda gölün maviliği ve etrafını saran yemyeşil doğa ilk bakışta gözlerimizi büyülüyor. Konstanz şehri, Almanya'nın Baden-Württemberg eyaletinde İsviçre sınırında yer alıyor. Hatta öyle ki şehrin bir kısmından İsviçre'ye yürüyerek geçmek mümkün. Bu özelliğiyle Konstanz sadece Almanya'nın değil, Avrupa'nın da önemli kavşak noktalarından biri. Biz de bugün araba ile şehrin sokaklarında ilerlerken hem bu eşsiz coğrafyanın tadını çıkaracağız hem de şehir hakkında bilgilere doyacağız. Tarihi geçmişe değinecek olursak, Konstanz'ın kökleri Roma dönemine kadar uzanıyor. 2000 yıl öncesine dayanan bu şehir, yüzyıllar boyunca ticaretin, kültürün ve dini hayatın önemli merkezlerinden biri olmuş. Orta Çağ'da ise Konstanz Konsili sayesinde dünya tarihine adını altın harflerle yazdırmış. 1414 ile 1418 yılları arasında yapılan bu konsil, Katolik Kilisesi'nin en kritik toplantılarından biriydi. Biz arabayla ilerlerken sağ tarafta göreceğiniz KonstanzKatedrali işte o dönemin en önemli tanıklarından biri. İçeri girdiğinizde taş duvarlarda hala o dönemin izlerini görebilir, muhteşem vitray pencerelere hayran kalabilirsiniz. Şimdi şehir merkezine doğru yol alırken dikkatinizi çekecek bir diğer yapı da limanda göreceğimiz ünlü Imperia heykeli. 10 metre yüksekliğindeki bu döner heykel, Konstanz Konsili'nin hem tarihi hem de mizahi yönünü temsil ediyor. Arabayla liman yolunda ilerlerken bu heykele birkaç dakika ayırmanızı mutlaka öneririm. Gün batımında gölün üzerinde dönen Imperia gerçekten unutulmaz bir manzara sunuyor. Konstanz sadece tarihiyle değil, aynı zamanda kültürel etkinlikleriyle de dolu dolu bir şehir. Yıl boyunca düzenlenen festivaller, konserler, tiyatro gösterileri ve sanat sergileri şehrin canlı ruhunu ortaya koyuyor. Özellikle yaz aylarında Bodensee kıyısında kurulan sahnelerde yapılan müzik festivalleri hem yerli halkın hem de turistlerin ilgisini çekiyor. Araba ile şehir turumuza devam ederken yol kenarında görebileceğiniz açık hava konser alanları ve festival standları şehrin bu renkli yönünü gösteriyor. Konstanz Üniversitesi'nin burada bulunması şehre ayrı bir canlılık katıyor. Bisiklet süren öğrenciler, kitap okuyan gençler, sokak müzisyenleri hepsi Konstanz'ın genç ve dinamik ruhunu oluşturuyor.
Araba ile şehir sokaklarında ilerlerken göreceğiniz kafeler, butik mağazalar ve sanat galerileri bu genç enerjinin bir yansıması. Turizm açısından Konstanz, Almanya'nın gözde destinasyonlarından biri. Bodensee kıyısında yapacağınız yürüyüşler, tekne turları ya da bisiklet gezileriyle unutulmaz anılar biriktirebilirsiniz. Araba ile biraz ileride MainauAdası'na giden yol tabelalarını göreceksiniz. Burası ÇiçekAdası olarak bilinir ve yılın her mevsimi rengarenk çiçeklerle süslenir. Özellikle ilkbahar ve yaz aylarında buraya gelenler adeta bir masal diyarına adım atmış gibi hisseder. Şehir merkezinden uzaklaşıp göl kenarına doğru ilerlediğimizde göreceğimiz manzaralar ise bambaşka güzellikler sunuyor. Yelkenliler, kuş cıvıltıları ve gölün üzerinde süzülen martılar eşliğinde arabayla yapacağınız bu yolculuk insanın ruhunu dinlendiren bir deneyim. Ayrıca Konstanz'dan kısa bir yolculukla İsviçre'nin Schaffhausen kentine gidip Avrupa'nın en büyük şelalesi olan RenŞelalesi'ni de görebilirsiniz. Konstanz, konumu sayesinde sadece Almanya değil, aynı zamanda İsviçre ve Avusturya'ya da kolay ulaşım imkanı sunuyor. Tek bir seyahatte üç farklı ülkenin kültürünü, mutfağını ve manzarasını keşfetme şansı bulmak gerçekten büyüleyici. Biz de arabayla ilerlerken bu çok yönlü konumu daha iyi hissediyoruz. Son olarak Konstanz'ın yemek kültüründen de bahsetmeden geçmeyelim. Şehirde özellikle gölden çıkan taze balıklarla hazırlanan yemekler meşhur. Araba ile şehir turumuzu tamamlarken merkezde göreceğiniz restoranlarda bu lezzetlerin tadına bakabilir, Almanya'nın geleneksel mutfağını keşfedebilirsiniz. Ve artık yavaş yavaş turumuzun sonuna geliyoruz. Konstanz, tarihi dokusu, kültürel zenginlikleri, göl manzaraları ve sıcak atmosferiyle ziyaretçilerine unutulmaz bir deneyim sunuyor. Arabayla yaptığımız bu yolculukta umarım siz de kendinizi şehrin içinde hissetmişsinizdir. Sevgili dostlar, bir sonraki şehir gezimizde görüşmek üzere. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve bizimle seyahat deneyimlerinizi paylaşmayı unutmayın. Yeni rotalarda buluşmak dileğiyle hoşça kalın ve keşfetmeye devam edin.
Dokun bana sıcacık ellerinle yeniden. Al götür ruhumu nereye istersen. Kapat ben zindanlarına kapatabilirsin. Bilirsin sensiz yaşayamam ben. Öyle kolayca bırakıp gidemezsin sen. Böyle kumrular gibi yaşayıp giderken bıraktın ellerimi öpmeye kıyamazken.
Bilirsin sensiz yaşayamam ben. Dursun atmasın kalbim seninki atmıyorken, İçin baksın gözlerim seninki bakmıyorken. Tuttum nefesimi bekliyorum, gel artık geleceksen. Bilirsin sensiz yaşayamam ben. Öyle kolayca bırakıp gidemezsin sen. Böyle kumrular gibi yaşayıp giderken, bıraktın ellerimi öpmeye kıyamazken. Bilirsin sensiz yaşayamam ben. Dursun atmasın kalbim seninki atmıyorken, İçin baksın gözlerim seninki bakmıyorken. Tuttum nefesimi bekliyorum, gel artık geleceksen. Bilirsin sensiz yaşayamam ben.
İçimi yakan kişi, işte öyle birisi. Neler vermezdim neler, yakmak için bu hissi. Sensin benim cennetim, gel de bitsin hasretim. Unutmak için seni büyük çaba sarf ettim.
Ruhumda, dudağımda, inan her an yanımda. Kavuşmak hayal olsa da her an sen varsın aklımda. Hayatın her safhasında, baharımda, yazımda. Kavuşmak için sana dua ettim Allah'a. Ruhumda.
Çiçekler sen gibi kokar, sular hep sana akar. Herkes Mecnun gözüyle bakar, aşkın kalbimi yakar. Çiçekler sen gibi kokar, sular hep sana akar. Herkes Mecnun gözüyle bakar, aşkın kalbimi yakar.
Ruhumda, dudağımda, inan her an yanımda. Kavuşmak hayal olsa da her an sen varsın aklımda. Hayatın her safhasında, baharımda, yazımda. Kavuşmak için sana dua ettim Allah'a. Ruhumda.
Çiçekler sen gibi kokar, sular hep sana akar. Herkes Mecnun gözüyle bakar, aşkın kalbimi yakar. Çiçekler sen gibi kokar, sular hep sana akar. Herkes Mecnun gözüyle bakar, aşkın kalbimi yakar.
Kim olursan ol edemezsin Azrail'e itiraz. Herkesin kefeni 3 metre ve beyaz. Herkes veda etmedi mi yakınlarına? Düşün biraz. Ağlamakmış, korkmakmış, semtime uğrayamaz. Ben sadece insan olmak istiyorum, insan. Dayatıldığı gibi değil, istediği gibi yaşayan. Küçük şeylerle mutlu, her zaman huzurlu olan. Başkaları için değil, kendim için yaşayan. Beni ben olduğum için sevsinler, bana sonsuz güvensinler. Eksiklerimin de olabileceğini bilsinler. Hatalarımla, günahlarımla kabul etsinler. Yeri geldiğinde sefilliğime gülebilmek, bazen kendimle alay edebilmek, kimi zaman kendimi acımasızca eleştirmek, hatamı kabul edip özür dileyebilmek. Baktığım gözlerdeki manayı görebilmek, dokunuşlarımda samimiyeti hissettirmek, gerekirse açıkça eleştirmek, yalandan değil sevince gerçekten sevmek. Yeri geldi sevince gerçekten sevmek.
Ben sadece insan olmak istiyorum, insan. Dayatıldığı gibi değil, istediği gibi yaşayan. Küçük şeylerle mutlu, her zaman huzurlu olan. Başkaları için değil, kendim için yaşayan. Beni ben olduğum için sevsinler, bana sonsuz güvensinler. Eksiklerimin de olabileceğini bilsinler. Hatalarımla, günahlarımla kabul etsinler. Yeri geldiğinde sefilliğime gülebilmek, bazen kendimle alay edebilmek, kimi zaman kendimi acımasızca eleştirmek, hatamı kabul edip özür dileyebilmek. Ben olduğum için sevsinler, bana sonsuz güvensinler. Eksiklerimin de olabileceğini bilsinler. Hatalarımla, günahlarımla kabul etsinler. Yeri geldiğinde sefilliğime gülebilmek, bazen kendimle alay edebilmek, kimi zaman kendimi acımasızca eleştirmek, hatamı kabul edip özür dileyebilmek. Baktığım gözlerdeki manayı görebilmek, dokunuşlarımda samimiyeti hissettirmek, gerekirse açıkça eleştirmek, yalandan değil, sevince gerçekten sevmek.
Kuş tüyü gibiyim avuçlarında. Üflesen rüzgara karışacağım. Bir sözünle bahar olur içim. Bir peh desen savrulup gideceğim. Yaklaştıkça daha da uzaklaştım. Gölgen gibi peşinde kaldım. Güvendiğim tek limandın oysa, şimdi ben hangi kıyıya sığınacağım? Fareyle oynayan bir kedi gibisin. Bense oyuncağın olmaktan yoruldum. Gururum incildi, kalbim küskün ama yine de bir gün dalına konacağım. Geri dönülmez yolların yolcusuyum. İstenmeyen misafir gibi yanındayım. Öyle emindim ki sevginden bir zaman yanıldım diye kime dert yanacağım. Fareyle oynayan bir kedi gibisin. Bense oyuncağın olmaktan yoruldum. Gururum incildi, kalbim küskün ama yine de bir gün dalına konacağım.
Çok uzakta olsan bile kalbim seninle. Biliyorsun yaşanacak çok şeyimiz var seninle. Kalbimden kopup gelen bir ses var, bak dinle. Hayatı kucaklamak için yürür müsün benimle? Benim için çok değerlisin, bunu sen de biliyorsun. Zaten bu dünya boş, boşa kafa yoruyorsun. Kaptırmışım rüzgarını hayatın, dalgalanıp gidiyorsun. Dalgalara karşı yüzerek boşa emek sarf etme. Çok uzakta olsan bile kalbim seninle.
Yaşanacak çok şeyimiz var seninle. Kalbimden kopup gelen bir ses var, bak dinle. Hayatı kucaklamak için yürür müsün benimle?